Ali'nin ölümü
Lan bir şey olmadı de lan bana.
en nihayet kesinleşti.
Sus lan tamam oğlum, sus lan sus.
Kuzey bir yandan katilin peşinde.
Ben o herifi bulacağım. Ondan sonra da kendi ellerimle cezasını vereceğim.
Öte yandan gerçek aşkı Cemre'nin düşünde.
Ben seni çok seviyorum.
Banu'nunsa güneyden çekiciği var.
Neymiş? Varoş'tan gelmiş biri şirkette yetki sahibi.
Yeter!
Sarı şekeri zor günler bekliyor.
Holdingin altın anahtarını versen durmayacak, gidecek. Tamamen kaybedeceğim onu.
Ortaköy'deyiz.
İyi akşamlar.
Bade İşçil burnunu çekiyor.
Nasılsınız?
Çünkü
Hayırlı uğurlu olsun deyin ya.
ağlıyordu.
Mekan içerisinde ağlıyor musunuz? Ne ağlıyordunuz acaba?
Evet, dizinin senaristi Ece Yörenç ağlamayla ilgili soruyu duyunca çok şaşırıyor.
Mekan içerisinde ağlıyor musunuz? Ne ağlıyordunuz acaba?
Dedikodu, Bade İşçil'in Buğra Gülsoy'la gece kulübünde kavga ettiği,
Bana yalan söyleme, yalan söyleme bana, yalan söyleme.
delikanlının mekandan bir hanımla tekneye binip ayrıldığı,
Defol! Defol!
Bade İşçil'in de küfredip ağlayarak dışarı çıktığı yönünde.
Sinirden deliye dönmüştüm. Ne dediğimi bilmiyordum ki.
Hanımefendi ise Ali'nin,
Bugün var, yarın yok.
yani Rıza Kocaoğlu'nun gidişi nedeniyle ağladığını söylüyor.
Ali bizim yanımızdan ayrıldı, çok üzüldüm.
Yorum sizin.
Hadi gel. Yani evet, Rıza'nın vedasını aldım.
Taksiye geçiyorlar.
Sizin evde toplanmış herkes.
Evet, şimdi gene bize gidiyoruz.
Halen nemli gözleri. Rıza Kocaoğlu da öndeki takside. İstikamet ev.
Dirty bit.